Balıkesir'in Sındırgı ilçesi beşik gibi sallanıyor. 6,1'lik ilk büyük deprem 10 Ağustos'ta meydana gelmişti. Sonrasında en büyüğü yine 6,1 olan sarsıntılar hiç bitmedi. Öyle ki son 3 ayda Türkiye'nin yıllık deprem ortalamasının %60'ı Sındırgı'da oldu. Sadece bu ayrıntı bile afet bölgesi ilan edilen Sındırgı'nın diken üstünde durmasına yetiyor.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde son 3 ayda 15 bini aşkın deprem kayda geçti. Bu, Türkiye'nin yıllık deprem ortalamasının yaklaşık %60'ı demek.
Türkiye tarihinde de ilginç yani hep bu depremlerin tamamı da Sındırgı ilçesi sınırları içinde meydana gelmekte.
Sındırgı'da yaşayanlar sabaha kadar diken üstündeydi. Saat 1.06 ve 5.48'de iki ayrı deprem meydana geldi. İkisi de 4,5 büyüklüğündeydi.
Vallahi çok tedirginiz kardeşim. Ne olacağı belli değil. Bu sabahı yok, akşamı yok, gece yok, gündüz yok.
Herkes dışarıya çıktı zaten.
Sarsıntılar bölgede paniğe neden oldu. Depremler İstanbul ve Bursa'da da hissedildi.
Evlere giremiyoruz. Onun için de karavan aldık. Allah sonumuzu hayır etsin yani. Korku içindeyiz.
Sındırgı ilçesinde 10 Ağustos'ta ve 27 Ekim'de meydana gelen 6,1 büyüklüğündeki depremlerde yüzlerce bina hasar görmüş, ilçe geçen hafta afet bölgesi ilan edilmişti.